Yaşlı Witcher işinin başında derli toplu bir içerikle karşınızda. Yakın gelecekte karşımıza çıkacak Witcher içeriklerini tek videoda yapmayı epeydir düşünüyordum ama geçtiğimiz haftalarda Redanian Intelligence sitesinde yapıldığını görünce ulan ben de yapayım bari dedim tekrardan ve işin başına geçtim. Önümüzdeki 5 yıl Witcher yılı olacak. Ulan neler neler geliyor var ya, pi akıl uçuklatır. Neyse lafı uzatmıyorum, videoya geçiyorum. Witcher'ın Studio Mir tarafından yapılan yeni animesiyle başlıyoruz efendim. Netflix projesi olarak karşımıza çıksa da animenin güzel olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu The Nightmare of the Wolf'tan biliyoruz. Bu animede küçük bir özveri hikayesine odaklanacaklar fakat bu odağın yer yer taştığını, Geralt'ın anılarına da ışık tutacağını düşünüyorum. Witcher evreninin derinliklerine, felsefesine ve tabii ki vahşetine bolca yer verilecek animede ırksal geriliminde arka planda çok iyi işleneceğini düşünüyorum. Öte yandan Witcher severlerin hayranlık duyduğu Essie Davon'ın da arzı endam edecek olması bu animeyi bekleyenlerin ağzını çoktan sulandırmıştır. Animenin 2024 kış aylarında Netflix'te yayınlanması bekleniyor. Yeni bir detay gelirse ve ben henüz askere gitmemiş olursam tabii ki en ince ayrıntısına kadar sizlere sunarım. Hiç merak etmeyin. Sapkowski yıllardır yeni kitap yazıyorum diye piyasada dolaşıyor ve geçtiğimiz günlerde bu kitabın sonlarına geldiğini de duyurdu. 2024 yılı içinde muhtemelen aynı animede olduğu gibi senenin sonlarına doğru yeni Witcher kitabında Geralt'ın hikayelerini devam edeceğiz. Gerçi bunu Polonyalılar yapacak. Parça parça bir gidişatın olacağını tahmin ettiğim kitabın bizim dilimize çevrilmesi yıllar alacaktır. Malumunuz 10 sene önce çıkan Fırtınalar Mevsimi kitabı Witcher'ın onca popülerliğine rağmen ve hatta tüm seri çıkmasına rağmen daha yeni çevrildi. Bakalım Pegasus Yayınevi bu konuda elini taşın altına koyacak mı? Gerçi koysa ne olur, çıkarırlar yine kitabı 500 liradan, bize de biraz uzaktan bakmak düşer. Geldik bok gibi olması dışında başka bir çaresi olmayan The Rats, Türkçesiyle Sıçanlar adlı mini diziye. Dizi 6 bölüm mü 4 bölüm mü ne olacak tam kesin değil. Bir öyle bir böyle deyip duruyorlar ama gençlik dizisi gibi bir şey yaptıklarını eminim. Her kesimi mutlu etmek adına Witcher'ın sadistik evrenini yok edip çekirdek çitlemelik bir dizi ortaya koyacaklar. Blood Origin'de olduğu gibi her şey yapay duracak ve bu dizide çıkmasından sonra hemen unutulacaktır. Ha belki o kadar kötü olur ki kötülüğüyle hatırlanmaya devam edilir. Orasını bilemiyorum. Kim bu sıçanlar diye merak ediyorsanız diziyi hiç beklemeyip ve izlemeyip benim videolarıma bakabilirsiniz. Yaşlı Witcher bunu çoktan hazırladı. Bok gibi olması muhtemel bir içerikten bok gibi olması daha muhtemel bir içeriğe atlıyoruz şimdi. Evet, Witcher'ın arka arkaya çekilecek 4. ve 5. sezonu kendileri. Dizi sezon geçtikçe zaten berbatlaşıyordu. Üstüne bir de Henry Cavill diziye quit attı. Artık bize ne izletecekler inanın bilmiyorum. Diziyi zaten izlemeyeceğim. Geçtiğimiz sezonu da son bölümde bıraktım. Ha çıkar herkes överse ben de meraktan bir iki bölüm bakabilirim. Sonuçta hayat bu. Nereden ne çıkacağı belli olmuyor.
Belki de Liam Hemsworth tarihin en iyi Geralt olacak, kim bilir. Bunlar çok düşük ihtimaller ama kapıyı da aralık bırakmakta fayda var. Bu iki sezonun çekimleri arka arkaya yapılacak, editleri ve yayınlanması ise farklı zamanlara yayılacakmış. Daha önce bir sezonu 2 senede çekiyorlardı, bu sefer iki sezonu 1-1,5 senede çekmeleri muhtemeldir. Ellerine yüzlerine bulaştırdıkları için Witcher'ın dizisinden hemen kurtulmak istiyorlarmış gibi bir vibe veriyorlar bana. Valla içim acıyor artık bu evrenin live action uyarlamalarına. Ulan ne güzel yapılabilirdi her şey, nasıl yaptılar? Neyse, dizinin en erken 2025 yazında gelmesi mümkün ve bence yaza koyarlar zaten. Kötü şeyleri yaza iteliyorlar, kışa güzel şeyler kalıyor. 6. sezonda 2026 yazında yayınlanır ve sonrasında yüzleri kalırsa devam ederler, kalmazlarsa dizinin bitişini görebiliriz. Allah'ı varsa yapımcının diziyi zaten burada bitirir. Çocuklar için Witcher. Evet, yanlış duymadınız. Netflix ve yapımcısı Lauren bunun üzerinde çalışıyor bir iki senedir. Tabii şu anlık bir fikir sadece ama Lauren öyle benimsemiş ki fikri kesin yapacak bunu diyor insan. Ben bu fikir çıktığı gibi eleştirmiştim. Witcher'ın çocuklara yönelik bir içerikle dünyası acayip zedelenir demiştim ama Lauren'e göre neymiş? Witcher kocaman bir evrenmiş ve alt metinlerinde ahlak, doğruyu bulma, erdemlilik gibi ögeler barındırıyormuş. Bunları güzel bir şekilde derlediklerinde çocuklara yönelik animasyon serisi çıkarabilirlermiş. Neyi öğretecek acaba? Merak içindeyim hafiften. Düşmanınızı öldürürken kolunu bacağını kesmeyin, direkt kılıcı ağzından içeri sokun mu diyecek acaba? Ya da büyücüleri yakarken dikkat etmeniz gereken 10 madde filan da olabilir. Yok yok, kesin elf soykırımında kırılacak elflerin önceliğiyle alakalı olacak bu anime. Peki cüceler? Onları karıştırmayalım şimdi, zaten küçükler. Bu fikri acaba kim attı ortaya ya? Çıksın ortaya, vallahi bir şey yapmayacağım. Projenin ise tarihi belirsiz. Bundan sonra sayacağım projelerin hepsi belirsiz tarihlerle karşımıza çıkacak bu arada. Evet, şimdi herkesin ilgisini çeken yapımlara, CD Projekt'in yapımlarına gönül rahatlığıyla geçebiliriz. CD Projekt yeni çıkaracağı üçlemenin ilk oyunu için tüm iş gücünün yarısını kullanmaya başlamış durumda. Cyberpunk için çalışanların işi bittiğinden Witcher'a geçtiler ve ayı gibi Witcher geliştiriyorlar şu an. Geçtiğimiz aylarda tek bir fotoğraf yayınlamışlar, fotoğrafa da Vaşak amblemi koymuşlardı. Ama tabii ki bu hikaye namına hiçbir şey belli etmiyor. Hikayeye dair bildiğimiz tek şey Geralt'ın olmayacağı ve yeni Witcher'larla yolumuza devam edeceğimiz. Oyun isim olarak da hiçbir şey belli etmiyor ve bu yüzden insanlar Witcher 4 diyorlar bu oyuna. Yeni Witcher oyununun en iyi ihtimalle 2026'da çıkacağını öngörebiliriz. Daha hızlı çıkarabileceklerini pek sanmıyorum, zira CD Projekt bir oyunu en az 3-4 senede geliştiriyor ve bazı noktalarda sıçtıklarında bu süreç uzayabiliyor. Cyberpunk'tan sonra hatalarla dolu bir oyun piyasaya çıkarmak istemeyeceklerdir ve bu da onların geliştirme sürecini uzatacaktır. Güzel çıksın da ne kadar sürerse sürsün. Meşhur atasözündeki gibi geç olsun da güç olmasın efendim.
Bir başka Witcher oyunu projesi Witcher 1'in remake'ini içeriyor. Birçoklarının çok sevdiği, birçoklarının da kalas mekaniklerini görüp ürktüğü ve ilk saatlerde bıraktığı oyundur Witcher 1. Çok şey kaçırıyorsunuz dostlarım, haberiniz olsun. Bir kere kitaba en bağlı yapım Witcher 1'dir muhtemelen. Kitapları sevdiyseniz bu oyun çiçek gibi gelecektir size. Tabii açık dünya ve oynanış namına çok şey beklememekte fayda var. Çünkü onları CD'nin şu an üzerinde durduğu yeni oyundan bekleyeceğiz. Dişlerimizi biledik ve bu remake'i bekliyoruz. Sağlam atmosfer, iyi oynanış mekanikleri ve kıyıya köşeye eklenmiş eşsiz yan görevlerle Witcher 3'ün yeni rakibi bu olacaktır. Adım gibi eminim. Yalnız Witcher 3'e bak, tek rakibi yine kendisi mübarek. Bu oyun için çıkış tarihi öngörmek biraz zor ama 2027 desek bence her şey huzur içinde çözülebilir. 26'da yeni oyunu salarlar, bir sene insanlar oynar, girilmedik delik bırakmaz, sonra çat diye bu oyunu bir salarsın, herkes yine leleley diye sokaklarda dolaşmaya başlar. Öf, tüylerim diken diken oldu, hissediyor musunuz? Ve geldik sona. Single player, multiplayer kırması bir oyun peşindeymiş Witcher ve bunu yakın zamanda aldıkları Molasses Flood adlı firmaya vermişler. Daha demin diken diken olan kıllar şimdi gözlerde korkuya döndü değil mi? Allah'ınız varsa yapmazsınız diyenleri duyar gibiyim. Korkmayın da diyemiyorum ama kaderimiz bu galiba. CD her 3 iyi hitten sonra bir sıçış yaparak ilerleyecek gibi. Yeni nesil sıçışımız da 2027 8'i bulur herhalde. Bakalım, bekleyecek ve göreceğiz. Evet dostlar, videonun sonuna geldik. Kanalı maddi olarak destekleyen ve her daim izleyerek beni yalnız bırakmayan dostlarıma teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.